Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Kırklareli İl Koordinasyon Kurulu tarafından Gezi Tutuklamalarının 700. Günü nedeniyle basın açıklaması yapıldı.
Haktan, hukuktan, adaletten, demokrasiden yana bir tutum sergilenecekse tmmob biz orada olmalıyız savından hareketle <clears throat> arkadaşlarımızın tutukluluklarının ikinci yılında da bir basın açıklamamızı, yurt çapında bir basın açıklamamızı yapmamızı öngördü. O nedenle biz de çorbaya bir tuz katabilirsek düşüncesinden hareketle, tabii ki severek bu merkezi basın açıklamasını burada da bugün için tam gününde planlayalım istedik ve planladık.
Gezi davası tutuklularının serbest bırakılsın. Bugün 25 Nisan 2024. Ülkemizin en görkemli halk hareketlerinden biri olan Gezi direnişi hakkında iktidar güdümündeki mahkeme tarafından verilen hukuksuz kararın üzerinden tam 2 yıl geçti. Bu 2 yıl boyunca büyük bir hukuk skandalına şahitlik ettik. tmmob Yönetim Kurulu üyesi Mücella Yapıcı ve Hakan Atalay bu süreçte serbest bırakılsa da Şehir Plancıları Odamızın İstanbul Şubesi'nin önceki dönem başkanı Tayfun Kahraman ve Mimarlar Odamızın hukuk müşaviri Can Atalay'ın da içinde bulunduğu arkadaşlarımız 2 yıldır, Osman Kavala ise 6,5 yıldır cezaevinde tutuluyor. Artık hepimiz biliyoruz ki bu karar sadece arkadaşlarımıza yönelik değildir. Bu karar 2013 Mayıs-Haziran aylarında iktidarı sarsıp korkutan milyonlara yöneliktir. Milyonlarca insanın demokratik hak kullanımlarını cezalandırmaya, barışçıl ve demokratik istemlerini bastırmaya ve kamu idarelerine yakışmayacak bir şekilde öç almaya, cezalandırmaya yöneliktir. Her tarafı lime lime dökülen tek adam rejimi, hukuku, adaleti sağlamanın, haksızlıkların gidermenin bir aracı olarak değil, toplumsal muhalefeti cezalandırmanın bir aracı olarak kullanmaktadır. Halkın taleplerini özgürce ifade etmesini, bunun için meydanlara çıkmasını bir darbe girişimi olarak gören bu dava, bu ülkeyi yönetenlerin antidemokratik zihniyetinin göstergesidir. Gezi direnişinin arkasında dimdik durduğumuz gibi, Gezi davasında yargılanan ve ceza alan arkadaşlarımızın da yanında dimdik durmaya devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki Gezi biziz. Açlığa, yoksulluğa, baskıya, zulme karşı yükselttiğimiz en örgütlü sesimizdir. Bir avuç sermayedara, bir avuç zorbaya karşı milyonların haykırışıdır Gezi.
Parklarımız, ağaçlarımız, ormanlarımız, derelerimiz. Gezi bu ülkenin kendisidir, tarihidir, mirasıdır, geleceğidir. Arkadaşlarımızın yanında olmaya, doğru bildiklerimizi söylemeye, halkımızdan, ülkemizden yana kamu yararını savunmaya mücadelemize devam edeceğiz. Ve buradan bir kez daha inatla söylemeye devam ediyoruz. Halkın haklı mücadelesini durduramayacaksınız. Gezi'nin karşısında duramazsınız. Hukuksuzluğun ikinci yılında Gezi davasında tutuklu olan arkadaşlarımızın serbest bırakılmasını istiyoruz. Bu hukuksuzluğa son verin. Arkadaşlarımızı serbest bırakın.